Yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat.
Toca Life World'dan herkese selamlar arkadaşlar. Daha önceki serimizde anneanneme yaptım durum don yani yaptırmış olduğum derken yine dondu. Neyse tamam, iyi geldi geldi. Yaptırmış olduğum karakter ve anneanneme yapmış olduğum gibi günlüğü anlatmıştım ya. Şimdi onu aynısını kardeşimle yapacağız. Kardeşim de bir tane karakter yapacak. Bu arada o videonun hemen sonra yaptırıyorum kardeşimi çünkü yanımda. Yanımda bulduğum kişilere yaptırıyorum işte. Bir de sessiz bir ortamdaysak. Gerçi ses geliyordur. Bilmiyorum. Neyse şimdi buna kardeşim kendisini yapacağız. Bunu da kardeşimin kendi yaptığı, olmak istediği karakteri yapacağız. Aa, bakalım.
Olmak istediğim karakter.
Ela. Sen kendi karakter yapacaksın şimdi Toca Life World'da.
Tabii ki de. Dur ya. Ten rengi.
Evet. Böyle bir şey.
Ha, böyle. Bunu böyle. Böyle, evet, böyle renk.
Uğraştır bence. Evet, bence iyi oldu.
Evet, böyle. Kaş.
Kız mı erkek mi saç tipi bu arada?
Kız olacak kız. Tabii ki de ne bekliyordunuz?
Saç tipi. Kaş tipi kahverengi. Koyulaştır azıcık ya. Neyse. Tamam hadi kız yap. Sen istediğin gibi yap yani. Ben karışmayacağım. Anneannem gibi bu da. Aa böyle işte. Hiç daha fazla. Ya o benim karakterim.
Ne bileyim ki.
Bu arada Burcu Toca Life World'daki Burcu benim. Yaptım kendi karakterim bu arada. Yap bakalım böyle. Evet böyle bir şey yaptım ya.
Ya bulmuşsun.
Bak şöyle bir şey öneririm ya da şöyle. Önerdim. Önerdim sadece. Güzel mi? Daha fazla gitmiyor. Böyle.
Eski.
Dedik. Ha, bu.
Bu tamam. Şimdi sakal <laughs> istiyor musun?
Bu arkadaşlar yok. Böyle. Ahız. Böyle değil.
Anneannem yaptığını bulmak istiyorsan o bebekler de var sadece. Ay çok tatlı bunlar ya. Bak bu şöyle yap bak. Canavar olsun.
Ya.
<laughs> Kardeşim de ağzını böyle yap.
Ya.
Tamam şaka yaptım şaka. Bak bu böyle işte galiba.
Öyle değil mi?
Hadi kısaca artık ablacığım.
Ya benim lan bok gibi şeyler var. Bunu seçtim.
Tamam.
Kıyafet.
Kardeşimin giyim zevkine bak. Bakalım giyim zevki nasıl?
Güzel. Emin olabilirsiniz. Ya bunun pembesi vardı.
Öyle aşağıda. Buradan bak sana gözden kaçmış oldu. Bak bu da var.
Hayır. Of. Böyle giymeyi severim. Böyle.
Ya ben de böyle giymeyi severim. Spor.
Sportif. Evet böyle. Böyle de giyinmeyi severim de bebekçi bu.
Ben daha çok şöyle giymeyi bir de şöyle giymeyi seviyorum ama kardeşim daha çok bunu seviyor.
Evet bu. Bu da güzeldi. Ben bunu tercih ediyorum. Ya böyle dur. Şu hani kaşının ortasında şey var ya, onu olmasın yani nasıl durayım. Rengi biraz koyu olsun hakikaten. Evet bu.
Daha böyle şey kızgın gibi oldu ama bu da.
Hakikaten.
Dur bak kahverengi yap bunu. Azıcık aç tamam, sonra şunu da şöyle yap. Kızgın gibi oldu harbiden bak. Ya böyle yapacaksın, ister misin şöyle?
Olur.
Ya ne istiyorsan onu yap. Böyle mi istiyorsun? Gözünü nasıl ayarlayacaksın?
Evet,
Gözünü nasıl ayarlayacaksın? Gözünü de yapsana.
tamam rengi.
Rengin ne yapacaksın? Azıcık koyulaştır bence.
Bu.
Bu mu? Tamam, gözünü ayarla hadi.
Böyle aslında diyeceğim. Ben bunu istemiyorum. Evet bak.
Tamam. Ya böyle aksesuar, şapkaydı, gözlük de ister misin? Taç mesela. Taç ister misin?
Taş. Lan bu nasıl bir taş? İstemiyorum.
Tamam bak böyle şapkalar da var. Ondan. Şunu tamam yapmış.
Ya da dur ya.
Tamam, gözlük ister misin?
Hı.
Şöyle bir şey.
Ya bunu.
Burun tıkacı ve böyle.
Ben. Arkadaşlar böyle giyinmeyi ve şöyle kendi daha bir şey. Abla bu mu yoksa bir tane daha şey elbise bu mu?
Pembe saçın uyumluyor ama sen karar vereceksin.
Tamam la.
Sen karar vereceksin. Sen. Senin karakterin bu.
Saç. Bu rengi. Yok ya. Yok. Öbürkünü yapacağım arkadaşlar. Bunu hayır. Elbise diye şey yapmıştım da hayır bu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar güzel oldu. Bunu kaydediyoruz. Emin misin?
Evet.
Tamam, bu böyle. Bu anneannemin ta kendisi de neyse. <clears throat> Arkadaşlar bunu kendisini yapacağım. Şöyle desem olmaz, abartı olur ama gerçekten kısa boylu birisi.
Ya.
<laughs> Tamam.
Ya.
Şöyle çocuk birisi, çocuk. Çocuk kendisi çocuk.
Sen böylesin.
Böyle. Aynen böyle diyorum. Neyse böyle birisi kendisi. Böyle şişman gözüküyor ya. Baksana böyle daha şey gibi. Neyse. Tam böyle birisi bu bence.
Ondan sonra arkadaşlar kardeşimin ten rengi şöyle bir şey değil arkadaşlar.
Ama abla ya bak.
Değil. Biliyorum değil. Değil. Tam böyle bir şey arkadaşlar. Biraz tam böyle arkadaşlar. Tam böyle arkadaşlar.
Abla.
Vallahi billahi. Aa, bu benim rengimmiş. Evet arkadaşlar. Birazcık daha koyulaşacağız. Evet böyle.
Evet.
Böyle bir şey arkadaşlar. Burnumuzu da öyle renk yapacağız. Burnu şöyle bir şey bakalım. Minik bir burun. Arkadaşlar şöyle bir burun diyebilirim. Minik. Çok tatlı bir burun var.
Bakayım. Evet.
Arkadaşlar şunu burun rengini de şununla ayarlayalım.
Evet bu. Rengim bu.
Tam da dur ayarlıyorum. Tam ten rengini ayarladım. Neyse. Şimdi arkadaşlar gözleri bu için. Dediğim gibi şöyle. Şöyle arkadaşlar bu işin gözleri.
Lan kaşım yok mu? Bir tane çıkmıyor var benim kaşım.
Ya bir şey olmaz ya, öylesin işte. Bu şimdi. Bu hemen kaşları.
Ya. Verme. Seni sabahının işini atarım.
Şaka yaptım. Arkadaşlar
Vallahi.
şaka yaptım, şaka şaka. Arkadaşlar şaka.
Vallahi kafanı ısırırım. Değiştir çabuk. Lan böyle mi benim kaşlarım? Ha böyle.
Arkadaşlar şaka yaptım. Şöyle bir şey bu benim kaşları. Bak doğruları kabul et.
Ya.
Böyle arkadaşlar bak şaka yaptım demin. Bayağı şaka yaptım <laughs> onu kızdırmak için. Ama bakın bu demin saçları, kaşları böyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Gülme krizine girdim şu an. Neyse. Bu saç rengine bakarsam. Az şöyle bakın arkadaşlar durun be.
Saç rengim öyle.
Nasıl da saç rengin?
Kızım o kaş rengim.
Kaş rengin. Ay kaş rengin be. Şimdi arkadaşlar. Şimdi <laughs> Yumurtam gri.
Ya. Ya gri şey.
Bakın. Ya bakın. Tamam ya. Tamam Bulemciğim. Senin saçlarının rengi şöyle bir şey arkadaşlar. Koyu, bayağı koyu.
Efendi.
Kudurmayın diyor annem. Arkadaşlar şöyle bir şey de olabilir. Neyse.
Öyle. <laughs> Akıllı.
Ha durun şöyle birazcık koyu. Koyu artık.
Vallahi yanağınız.
Bayağı koyu arkadaşlar. Şöyle bir şey arkadaşlar.
Lan ne yaptın o kadar koyu mu benim?
Kaşlarım koyu. Koyu. Saçlarına daha göre daha koyu. Böyle bence. Bence böyle. Ya siyahımsı grimsi de bir şey de kahverengi saçları olduğu için böyle yaptım. Neyse şimdi arkadaşlar saçına gelelim. Saç modeli bu benim gerçekte olan.
Şöyle yapabilirim ama Bulim'in saçları genel şöyle bir şey.
Evet.
Gerçekten böyle arkadaşlar.
Tabii saçım bay uzun kızım.
Saçın uzun mu? Al bak bak bak.
Hayır. Ben şeyime geliyor.
Zaten bu iş işte buraya kadar geliyor işte. Tamam öyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi şunu birazcık daha koyulaştıracağım.
Arkadaşlar benim saçlarım daha şeyime kadar geliyor. Ayıp işte onunla.
Tamam bu ne?
Aya kadar anladınız siz.
Arkadaşlar şöyle bir şey bu saçı. Ya da değil, daha açık birazcık daha.
Kızım.
Durun arkadaşlar, böyle bir şey arkadaşlar bence.
Evet.
Böyle. Kardeşim giyim tarzına bakacağım. Kardeşim giyim tarzı arkadaşlar. Daha çok tayt giymeyi seven. Ama bu birazcık buna büyük oldu.
Hayır. Ya ters de giymem de elbiseyi daha çok seviyorum.
Olmadı.
Elbise.
Olmuyor arkadaşlar. Elbise evet giymeyi çok sever. Bu yüzden dolayı onun giydiği giyim tarzına bakıyorum.
Elbise. Miau.
Kedi bir şeyler giyiyor.
Evet. <laughs> Pembeli bir şeyler de giyiyorum.
Evet.
Ama
Arkadaşlar şöyle bir şey de giyebilir ama olmadı.
öyle giymiyorum. Kısa böyle. Şu miyavlu var ya. Öyle giyiyorum. Evet böyle giyiyorum.
Evet arkadaşlar şöyle bir şey giyiyor. Ya da şöyle, yani bu biraz uzun oluyor ya. Çocuk yaptım ya bunu, ondan oldu. Şöyle bir şeyler de giyebilir. Güzel, beğeniyor onları da. Uzun kolluyla bir etek giymez benim kardeşim. Ben tanıyorum kardeşimi. Bu da biraz kötü duruyor. Ben kardeşim giymez.
Evet bunu giyiyorum.
Arkadaşlar sarı bir şey giyer. Bunu giyer arkadaşlar benim kardeşim. Taç takarsa da arkadaşlar. Durun bekleyin bir. Şu tatlı taşlar takar.
Evet ve bunu
Uyumlu takar. Uyumu çok önem verir. Ben de renk uyumuna çok önem veririm.
bu marka takıntısı.
Markada kanıtı yok bende.
Evet. Ya var. Babam Adidas'a ben tırmandıran kimdi?
Arkadaşlar bilemedim, reklam yapmıyoruz. Şimdi arkadaşlar benim kardeşim şöyle bir gözlük takmayı sever. Şöyle renklilerden takar.
Hayır.
Renkler şunu. Evet arkadaşlar bunu. Nasıl takarsın sen?
Daha çok şöyle.
Şöyle mi seversin?
Evet.
Takıyor musun peki bunu? Böyle.
Evet.
Tak.
Takıyorum.
Ha, takıyor evet.
Peki böyle kalbi takıyor muyum?
Evet. Evet arkadaşlar takmıyor. Bunu takıyor. Hatırladım şimdi arkadaşlar.
Yuvarlak bir şeyler.
Yok, güneş gözlüğü bu yani. Böyle bir güneş gözlüğü gördün mü?
Takın.
Şöyle bir güneş. <laughs> Çok güzel yakıştı. Tamam. Arkadaşlar böyle de girmez. Abarttı bence bunu. Böyle de girmez. Ama buna benzer bir şey giyer arkadaşlar.
Evet böyle.
Çerçevesi siyah değil bu arada arkadaşlar. Pembe. Neyse. Morumsu bir şeyler çerçevesi. Bu için Böyle bir şey şöyle bir şey de takabilir.
Kızım ben öyle şeyler takıyor muyum? Kızım.
Takmıyor benim kardeşim böyle şeyler. Şöyle bir şey.
Ya kızım böyle takmıyorsun.
Tamam takmıyorum. Takmıyorsun da eğleniyormuşlar diye. <laughs> Tamam arkadaşlar, benim kardeşim böyle ama gözlerin gözükmüyor bu güneş gözlüğünden de. Çıkartak bence. Çünkü çok fazla takan bir insan değil. Evet arkadaşlar, bu kardeşimin istediği, yarattığı karakter. Bu da kardeşimin ta kendisi.
Ben de benziyor.
Evet benziyor. Tam renk tonunu uyduramadık ama benziyor. Bu arada benim bu yaptığım anneye benziyor Filiz'e. Tamam arkadaşlar, böyle bir şey.
Arkadaşlar bu iki beğeni gelirse ya da 3 ablamı çok güzel bir de yaratıyoruz.
Hayır bu yapıyorum.
Hadi yatalım hatta.
Hayır abicim, ben senin ta kendini yaptık arkadaşlar. Ben sadece şaka yaptım.
Minik bir.
Evet arkadaşlar, bu kadar boş yapmak yeter deyip videoyu durdurdum. Açılınca size paylaşırım işte. Öyle bir şeyler. Bu kardeşimin ta kendisi. Aslında buna da benziyor. Aa, bu aynısı. Yani sadece bu ten rengi birazcık şey. Saç rengi de aynı bu lan. Seninki de. Biz onu bulamadık. Arkadaşlar bunun bu tenlisi arkadaşlar işte. Harbi aynı. Gerçekten aynı arkadaşlar. Harbiden de aynı. Bak bunun aynısı ama bunun tenlisi. Bu arada saçı da aynı renk. Biz yapamadık birazcık. Neyse. Bence gerçekten böyle benim kardeşim. Ya yapmaya gerek yoktu hiç karakter. Bu diyebiliriz. Yalnız sadece ten rengi şöyle.
Evet bir de burun.
Burnu aynı böyle. Aynı resmi. Aynıya benziyor işte, aynı. Minik.
Evet kendi yaptı. Bence kendi rahat yaptım ben. Kendimi hiç beğenmiyorum.
Kendi yarattığım daha güzel.
Evet.
Bu arada kendi yarattığın nerede?
Orada mı ya?
Kendi yarattığın diye bir şey yok. Bak bak. Bu sen kendi yarattığın nerede?
Allah.
Olmadı arkadaşlar.
Göklerde kartal gibi.
Neyse arkadaşlar, orada ayarlarız biz. Boş verin.
Güzel bir video olmuştur umarım. Geçenki gibi fazla uzatmayacağım. Anneannemin hayatına kadar anlatmaya başlamıştım. Kardeşimin hayatını bu kadar anlatmayacağım arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Buradan beğeni, iki beğeni gelirse annemi yapacağım arkadaşlar. Beğeni <laughs> şeyim iki tane. Bilmiyorum. İki tane beğeni, hatta üçe çıkartıyorum arkadaşlar. Üç tane beğeni gelirse annemi yapacağım. Annemi ikna etmesi biraz zor olacak ama olsun. Annemi yapacağız. O zaman hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Abone olup like atmayı bir de yorum yazarsanız seviniriz. Bunları yaparsanız çok olduk. Emin olun. Hoşçakalın, sağlıklı kalın. Bunları yapmayı unutmayın.